Şu dişlerine bak.
Evet, işte şu vaziyette gördüğünüz gibi balon balıklarının kuyruklarını e, ağlarımıza takıldıkça kuyruklarını kesiyoruz ve devletin sağlamış olduğu teşvikten yararlanıyoruz. Çoğaldıkça gidip teslim edip ücretimizi alıyoruz. Bazen işte on tane, beş tane, işte hiç belli olmuyor. Balığın durumuna göre ortaya çıkıyorlar. Çok tehlikelidir, zehirlidir aynı zamanda. Bugün hava muhalefeti dolayısıyla biraz kırık geçti ama yine buna da şükür diyoruz. İşte şikayetimiz balon balıkları. Bu balon balıkları e, denizlerimizi istila etti. İşte çıktıkça zaman zaman e, Tarım İl Müdürlüğü'nün talebine göre e, ücretli olarak işte kuyruk başına yirmi beş T L para. Tabii biz parası için değil de ama kuyruklarını kesiyoruz, biriktirip Tarım İl Müdürlüklerine iade ediyoruz. Biz dahil olmak üzere bütün balıkçılarımız bu tür balıklar e, ağlarına takıldığı müddetçe tabii ki yani bu da bir hayvan türüdür, öldürmek istemiyoruz ama mecburiyetten dolayı denizlerimize zarar verdiği için e, öldürmek zorunda kalıyoruz. Bir iki sene öncesine göre hafif bir azalma oldu. Ama tabii günlük yani ortalama e, on beş, yirmi, elli böyle çıktığı günler oluyor. O da balıklarımızı yani e, istila balıkçısı olduğu için e, zarar veriyor. Balığımız e, kendi yuvasından göç etmek zorunda kalıyor.